Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınlamış olduğu Ocak ayı örnek sorularını çözeceğiz. Hadi başlayalım. Spor salonuna giden kişilerin yapmaları gereken egzersizler vücut tiplerine göre şu şekilde belirlenmiştir. A vücut tipine sahip olanlar şu çalışmaları yapmalıdır. B vücut tipine sahip olanlar bunları, C vücut tipine sahip olanlar ise şunları yapmalıdır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söz edilen vücut tiplerinin 5 günlük egzersiz grafiğidir? Bu sorumuzu çözerken eleme yöntemine başvuracağız. A vücut tipine sahip olanlar günlük 40'ar dakika adım adım ilerliyorum. 40 dakika demişti. Hemen bakıyorum. Günlük 40 dakika A'larda olmayan bir seçeneğim var. Hangi seçeneğim? Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi B seçeneğimizde 40, 40, 40, 40, 30 şeklinde gittiği için B seçeneğimizi hemen eliyoruz gençler. Hemen devam edelim. B vücut tipine sahip olanlar günlük 20'şer dakika olmak üzere pazartesi ve perşembe günleri yavaş. Hemen yavaşa bakıyorum. Yeşil benekli bir şey arayacağım perşembe gününde. Ancak A seçeneğimizde gördüğünüz gibi perşembe ve B bölümü yeşil benekli değil. Bu yüzden buradan da A seçeneğimizi eliyoruz gençler. C ile devam ediyorum. C vücut tipine sahip olanlar günlük 30'ar dakika olmak üzere pazartesi ve perşembe günleri yoğun, salı ve cuma günleri yavaş, çarşamba günü ise tempolu kardiyo çalışmaları yapmalıdır. Hemen çarşamba tempoluya bakmak istiyorum. Şöyle pembe bir şey olması gerekiyor. Peki D seçeneğimizdeki çarşambaya bakmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi orada yavaş olarak vermişti ve bu yüzden bu seçeneğimi de eliyorum ve doğru cevabıma ulaşıyorum. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Sıradaki sorumuz bir önceki metnimizle ilgili. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde. A vücut tipine sahip kişiler salı, B vücut tipine sahip kişiler çarşamba günü koşu egzersizi yapabilir. Hemen koşunun nasıl bir gruba girdiğine bakıyorum. Tempolu ve tekrardan grafiğime dönüyorum. A'dakiler salı günü, B'dekiler çarşamba günü tempolu mu diye bakıyorum. A'dakiler salı günü, evet. B'dekiler çarşamba günü tempolu. Buna ulaşabiliyorum. Peki B ile devam ediyorum. Barfix egzersizinin hangi grupta olduğuna bakıyorum. Yoğun. A ve C vücut tipine sahip olan kişiler haftanın aynı günleri mekik ve barfix çekebilir. Hemen A ve C'ye geri dönüyorum. A ve C aynı gün yoğun olarak hangi şeyi yapıyordu? Bakıyoruz. Pazartesi, perşembe Pazartesi, perşembe gördüğünüz gibi bilgiye de ulaşabildik. C seçeneğimiz B vücut tipine sahip kişiler perşembe günü yürüyüş ve aerobik yapabilir. Yürüyüş ve aerobik hangi gruba giriyor? Yavaş grubuna ve B'nin perşembesinde yavaş var mı diye bakmaya gidiyorum. B'nin perşembe günü evet yavaştı. Bu yüzden bu bilgiye de ulaşabiliyoruz. C vücut tipine sahip kişiler salı günü yüzebilir ve voleybol oynayabilirler. Tempoluya girmekte. Peki C vücut tipine sahip kişiler salı günü tempolu mu? Hemen bakıyoruz. C'de salı günü yavaş egzersizler yapılabileceği için doğru cevabımıza ulaşmış oluyoruz D seçeneğimiz olarak. Sıradaki sorumuz sözcükte anlamla ilgili. Altı çizili ifadelerin bu cümleye kazandırdığı anlam aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? İnsan beyninin karar verme sürecine ilişkin çığır açıcı bilgiler, insana kendi zihninin işleyişine ilişkin bir içgörü sağlayarak onu daha doğru kararlar verme yönünde eğitiyor. Hemen bakalım. Çığır açıcı, çığır açmak deyiminden düşünmemiz gerekiyor. Çığır açmak ne demekti? Bir alanda yeni bir yol, yöntem başlatmaktı. Aslında geçmiş yıllarda çıkan bir icat keşif sorusu vardı. Bu soruyu çözdüyseniz işiniz biraz daha kolaydı. Çünkü var olduğu bilinmeyen bir şeyi ortaya çıkarma ve yeni bir şey ortaya koyma bu kavramlara ait oluyordu. Bizim bu yüzden sadece iki seçeneğimiz kalıyordu bakacağımız. Yeni bir yöntem, yeni bir metot, B ve D seçenekleri üzerinden devam edeceğiz. İçgörü olabilir, hemen düşünelim. Kendine özgü bir nitelik taşıma olabilir mi? Özgün olmak demek çünkü bu özgün kelimesinin karşılığı. Peki bu durumda içgörü kendi duygularını, kendi kendini anlayabilme yeteneği olarak karşımıza çıkabilir mi? Doğru cevabımıza ulaştık sanırım. Doğru cevabımız B seçeneğimiz olacaktı. Bir diğer sorumuzla devam edelim. NASA'nın bu parçada söz edilen araştırmasının temel amacı numaralanmış cümlelerin hangisinde verilmiştir? Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA geçtiğimiz aylarda İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte Burdur ilimizde bulunan Salda Gölü'nde bir saha çalışması yaptı. Amacı neydi? Açıklamadı. Salda Gölü'nün önemi yapısında mikropları ve organik maddeleri koruma özelliği olan karbonat minerali bulunan yeryüzündeki tek göl olmasından kaynaklanıyor. Sebebini söyledi ama amacı hala yoktu. İşte bu özelliği nedeniyle yapılan çalışmanın ardından NASA 30 Temmuz 2020'de Perseverance adlı bir uzay aracını Mars'a fırlattı. Peki bunu yaparken amacı neydi? Amacını söylemedi yine.
Şubat 2021'de Mars'a inmesi öngörülen uzay aracı Jezero kraterini inceleyecek. Buradan kaya ve toprak örnekleri toplayacak. Peki amacı ne? Yine amaçtan bahsetmedi. Hadi bakalım, belki bu cümlemizde amaçtan bahsedecektir ve arayacağımız şık belki de budur. Salda Gölü'nün jeolojik yapısı ışığında yapılan bu çalışmalar sonucunda Mars'taki yaşam izlerinin aydınlanması umuluyor. Yani NASA'nın bütün bunları yapmasında aslında bir amaç var. Dünya dışında bir gezegende yaşam var mı yok mu ona bakmak için yapıyordu. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğimiz olacaktı. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söz edilen forum sitesindeki başlık olmaya en uygundur? 3 doğa kaşifi aşağıdaki bilgileri internette sürekli takip ettikleri forum sitesinde yer alan bir başlık altında paylaşmıştır. Şıklarımız tropik suların garip sakinleri, saklanmayı seven hayvanlar, şaşırtıcı avlanma yöntemleri, hayvanlar kendini nasıl savunur? Ülkemizde de bulunan fener balıkları denizlerin derinliklerinde yaşıyor. Bu balıklar avlanmak için sırtlarında bulunan uzun dikeni kullanıyor. Bu dikenin ucunda ışık üreten bakteriler bulunuyor. Fener balığı bu özel dikeni tıpkı bir olta gibi kullanarak çeşitli yönlere hareket ettirebiliyor. Dikenin ucundaki ışığı besin sanıp ona yaklaşan balıklarsa fener balığına av oluyor. Orkide peygamber develeri Güneydoğu Asya'da yaşıyor. Minik böceklerle beslenen orkide peygamber develerinin avlanmak için uyguladığı yöntem kendilerini orkideye benzetmek. Bir dalın, yaprağın ya da çiçeğin üzerine konan peygamber devesi normalden biraz farklı durunca tıpkı bir orkideye benziyor. Bu sayede onu orkide sanıp yaklaşan böcekleri kolayca avlıyor. Peki bu durumda bir orkideye benzediği için, dalın, yaprağın, çiçeğin üzerine konduğu için ilk metinden biraz farklı bir özellik taşıyor. Çünkü ilk metnimiz denizde geçerken bu metnimiz yeryüzünde, doğada geçmekte. Yaşayan kaya adı verilen ve Doğu Afrika'da görülen bir balık türü avını kendine çekebilmek için ölü taklidi yapıyor. Bu balık kendini dibe bırakıyor ve avı tuzağa düşene kadar bu biçimde bekliyor. Ölü olduğunu sanan küçük balıklar ona yaklaşınca da saldırıya geçiyor ve onları yakalıyor. Demek ki sinsi insanlar sadece bu dünyada yok. Gördüğünüz gibi deniz altında da sinsi canlılara rastlamak mümkünmüş. Tropik suların garip sakinleri seçeneğini eliyorum. Çünkü ortadaki metnim sularda geçmiyordu.
Saklanmayı seven hayvanlar. Evet, ikinci ve üçüncü metnimde saklanan canlılar vardı ama ilk metnimdeki fener balığı adı üstünde saklanamıyordu. İstese bile saklanamıyordu çünkü ışık üreten bakterilere sahipti dikeninin ucu. Şaşırtıcı avlanma yöntemleri evet olabilir. Çünkü bütün metinlerimin sonunda gördüğünüz gibi avlamak var. Peki hayvanlar kendini nasıl savunur? Hayır, tamam belki savunmak bir tanesinde vardı ama bu ikisinde tam tersine bir çeşit saldırı vardı. Bu yüzden ortak özellik aradığım için doğru cevabım C seçeneğimiz olacaktı. Bir diğer sorumuz biraz zor bir soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu özelliklerin tümüne yer verilmiştir? Seslenme bildiren bir söz kullanılmıştır, koşula bağlı bir durum vardır, karşıtlıktan yararlanılmıştır, abartma yapılmıştır. Öğrencilerimle çözdüğümde onlar aslında abartmayla bu soruyu çözdüklerini söylediler. Evet, abartmayı arayarak bu soruyu çözmek mümkün. Ama diyelim ki en baştan başladınız ve abartmayı en sona bıraktınız. Bu yolla deneyelim bizler. Abartmayla başladığınız zaman doğru cevaba hemencecik ulaşabileceğinizi de belirtmekte fayda var. Seslenme bildiren bir söz A seçeneğimizde yiğidim derken vardı. B'de dostuna sesleniyordu, dostum derken vardı. C'de kara toprağa seslenmiyordu. Gördüğünüz gibi benim sadık yarim kara topraktır. Ey kara toprak diye bir şey söylememişti. Bu yüzden C seçeneğimizi eliyoruz ve D'de gönüle seslenmişti. Bu yüzden C'yi eledik. Peki devam edelim. Koşula bağlı bir durum söz konusudur. İlk şiirime bakıyorum. Ol san. Hemen bunu aldım. Peki B seçeneğime bakıyorum. B'de var mı? Koşula bağlılık. D'ye bakalım. D'de var mı? Evet, yine bir olsa görmekteyim. Bu yüzden B seçeneğimizi de eledik. Kaldı A ve D seçeneklerimiz. Karşıtlıktan yararlanılmıştır. Suyu yakmak burada bir karşıt durum. Burada da konuşmak ve susmak var. Yani buradan eleyemedik. Ve son maddemize geri dönüyoruz. Aslında sondan başlasaydık işimiz çok kolaydı demeye çalışırken bunu kastetmiştim. Evet, burada suları yakacak bir damla olsan, bir damla bütün suları yakamayacağı için ne yapmış oluyor şair? Abartmış oluyordu. Bu sebeple doğru seçeneğimiz A seçeneğimiz olacaktı. Bir diğer sorumuz kolay bir soruydu. Belki de sorular içerisinde en basit soru diyebileceğimiz soruydu. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu cümle getirilebilir şeklinde bir sorumuz vardı. Eğer mikroorganizmalar bu aşamayı geçerse, dikkat edin bu aşama dediği için hemen bir önceki cümlemde bir aşama olması gerekiyor. Sistemin diğer evresi olan kazanılmış bağışıklık devreye giriyor. Ve bir sonraki cümlemde de bağışıklıktan bahsetmesi gerekiyor. Bakteri, virüs, mantar, parazit gibi hastalık yapıcı mikroorganizmaların tehdidi altında olduğumuz bir dünyada yaşıyoruz.
İnsanoğlu bütün bu tehditlere karşı koyabilecek çok güçlü bir savunma mekanizmasına sahiptir. Bu sistemin ilk aşaması olan, evet aradığım yere geldim. Doğuştan bağışıklık, istilacı mikroorganizmaların saldırılarını engellemeye yardımcı olan yengi tepkisini başlatıyor, yani savunmaya geçiyor. Eğer mikroorganizmalar bu aşamayı geçerse sistemin diğer evresi olan kazanılmış bağışıklık devreye giriyor. Cümlemizi oturttuk. Hemen bakalım devamında da doğrulayalım, bir sağlamasını yapalım. Bağışıklığın bu aşaması ki aradığım cümle aynen böyle bir cümle olmalıydı. Antikorlar ve yeni hücreler üreterek enfeksiyonlu hücreleri yok ediyor şeklindeydi. Doğru cevabımız bu sebeple 3. cümleden sonra bu cümlemizi getirmek şeklinde olacaktı. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bu parçanın yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Geçen gün gazete okurken salgın sönümleme aşamasında cümlesi dikkatimi çekti. Burada sönümleme sözcüğüyle salgının azaldığı anlatılmaya çalışılıyordu. Bir terim olarak fizik alanında kullanılan sönümleme sözcüğünün tıp alanında da kullanılıyor olması beni çok sevindirdi. Dilciler sönümleme sözcüğünü dilimize başka bir dilden geçen itfa sözcüğünün karşılığı olarak önermişti. İtfa ile kökteş olan itfaiye sözcüğü bugün dilde yaşıyor ama itfa sözcüğü kullanılmıyor artık. Şimdi dilcilere ve tabiplere düşen sönümleme terimini tıpkı bulaş terimi gibi sık sık kullanıp sözcüğün kalıcılığını sağlamaktır. Bulaş sözcüğü dilimize enfekte sözcüğünün yerine geçmişti. Ancak Türk Dil Kurumu'nda henüz yer almamış bir sözcük olarak karşımıza çıkmakta. Peki biz sorumuza dönelim ve bu parçanın yazılış amacını bulmaya çalışalım. Dildeki sözcüklerin doğru kullanımı konusunda toplumsal bilinç oluşturmaya çalışmak, herkes de istemiyordu. Dikkat edin, dilcilere ve tabiplere düşen diyordu. Dile yabancı dillerden geçen terimlerin Türkçelerinin kullanılması için farkındalık oluşturmak. Dilimizdeki tüm yabancı kelimelerin ayıklanıp, hepsinin ayıklanıp Türkçelerinin kullanılmasını sağlamak. Tıpla ilgili yabancı terimlerin Türkçe karşılığını kullanmanın anlaşılırlık sağladığına dikkat çekmek. Evet, gördüğünüz gibi bu seçeneklerden sadece bir tanesi bu parçamın yazılış amacıydı. O da B seçeneğimiz olacaktı. Sıradaki sorumuz bir mantık muhakeme sorusu. Bir teknoloji festivaline A, B, C, D, E takımları, elektrikli araçlar, iletişim teknolojileri, insansız hava araçları ve 3 boyutlu yazıcılar kategorilerinde katılmıştır. Yarışmaya sadece C takımı bir kategoride, diğerleri iki kategoride katılmıştır. Bu yarışmaya katılan takımlarla ilgili bilinenlerse şunlardır. Evet, bize verilen bilgilere geldik. Ve bu bilgilerden hareketle verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur?
E takımının yarıştığı kategoriler C ve D takımlarınınkinden farklıdır. Yani E takımına K kategorisinde yarıştı diyeceksem eğer C ve D takımlarının K kategorisinde asla yarışmadığını söyleyeceğiz. A ve E takımları 3 boyutlu yazıcılar kategorisinde birlikte yarışmışlardır. Hemen A ve E takımlarıma 3D yazıcıyı vermek istiyorum. C takımıyla aynı kategoride yarışmayan B takımının yarıştığı kategorilerden biri iletişim teknolojileridir. Hemen C'ye geliyorum ve B ile aynı kategoride yarışmadığını da belirteceğiz. Ve B'ye ne diyoruz? İletişim teknolojileri. Peki C'ye ne diyoruz? İletişim teknolojilerinde yarışmamış diyoruz. Yani IT yazıp üstüne bir çarpı atabilirsiniz sevgili öğrenciler. D takımı elektrikli araçlar kategorisinde yarışmamıştır. Hemen D'ye geliyorum. D takımım elektrikli araçlar kategorisinde yarışmamıştır. Bu arada 3D'de de yarışmadığını söyleyebiliriz. Çünkü C ile E aynı şeyde yarışmamıştı. En başta verilen bilgiye göre bunu da elemiştim. Burada hemen D'nin de 3D'de yarışmadığını söyleyebiliriz. Çünkü yine aynı şekilde ilk yönergeye göre bu bilgiye ulaşabiliyorum. Peki bu durumda nelere kesin olarak ulaşabiliyoruz diye bakıyoruz. C grubu sadece bir kategoride yarışmıştı. İT'de değildi, 3D'de değildi ve D ile aynı kategoride yarışmıştı. Bu durumda elektrikli araçlarda da yarışmamış oluyordu. Bu sebeple C'ye sadece ve sadece İHA kalıyordu. Peki bunun dışında D'ye ne kalıyordu? Bu ikisinde yarışmadığına göre İHA'larda ve iletişim teknolojilerinde yarışacaktı. Çünkü iki kategoride yarışmıştı. Bu yüzden 2 ve 3. maddeleri söylememiz mümkündür sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız D seçeneğimiz olacaktı. Son sorumuza geldik sevgili öğrenciler. Bu metinde aşağıdaki kurallardan hangisiyle ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? Gerçekleştirilmeye başlandığı 2018'den bu yana ziyaretçi rekorları kıran ve dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest, TC Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın yürütücülüğünde Türkiye'nin önde gelen teknoloji şirketleri, medya kuruluşları ve üniversitelerinin desteğiyle Eylül'ün 24'ü ila 27'si arasında Gaziantep'te düzenlendi. Yüz binlerce genç mucidi bir araya getiren Teknofest'te TÜBİTAK bu yılda birbirinden heyecanlı yarışmalar ve etkinliklerle festivaldeki yerini aldı. Hemen hatalarımızı görelim. Çünkü okurken bile tırmaladı. Bilmiyorum fark edebildiniz mi bazılarını.
Öncelikle şöyle sırasıyla gidelim. Burada bir vakıf adı vardı ve vakıflar kurum ve kuruluş adlarına gelen eklerin kesme işaretiyle ayrılmaması kuralına dahildi. Bu yüzden kesmeyle ayırmadığı için evet, burada doğru bir şey yaptığını söyleyebilirim. Yani yanlışlık yapılmayan maddeye aslında ulaştık. Ama bir de yanlışlık yapılanları bulalım ve işimizi sağlama alalım istiyorum. Kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Ancak gelenekleşmiş olanlarda kullanılır. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama TC'ye Türkiye Cumhuriyeti'ni bu şekilde yazmıştı. Halbuki TC bir istisnaydı ve T.C. Şeklinde yazılmalıydı. Dilimize sert ünsüzle biten kelimeler sert ünsüzle başlayan ekler alır. Burada da Gaziantep sert ünsüz P ile bitti ve yanına gelen ek D olmamalıydı. Ne olmalıydı? Onun gibi sert bir ünsüz olup sertleşmeliydi. Gaziantep T olmalıydı. Ve son olarak belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. 2018 yılına dönüp baktığımızda Eylül'ün 24'ü ile 27'sinin hangi günlere, hangi tarihlere denk geldiğini görebilirsiniz. Bu yüzden burada kastedilen şey 24.09.2018 ya da 24 Eylül 2018 olduğu için Eylül burada özel isimdi ve büyük harfle yazılıp kesme işaretiyle de ayrılması gerekiyordu. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğimiz olacaktı. Toplam 10 sorumuz vardı. Hepsini çözdük sevgili öğrenciler. Dilerim faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.